Bahar, ben senin anlattığına gerçekten çok üzüldüm sana ya.
Efendim? Vallahi mi...
Hani herkes, yani ben olsam kaldıramazdım ya.
Val...
Ya ben de yani.
Aa yani.
Vallahi Miyase sadece bunlarla kalsa yine iyi. Sen daha bundan sonra anlatacaklarımı duysam acaba ne tepki vereceğini çok merak ediyorum
Nasıl ya?
Ne
yani.
Ne var ki, daha ne olabilir?
anlatacaksın ki daha?
Bakın şimdi kızlar. Şimdi benim düğünümde bana hediyelik bilezikler de takılmıştı ya.
He?
Evet.
Bana o hediyelik bilezikleri takan kişilerin de düğünü olmuştu. Bana dediler ki Bahar bu kişi senin düğününe geldi, sana bu hediyelik bileziği tak dediler.
E?
Ee?
Şimdi hadi o hediyelik bileziğin birini kolundan çıkar, onun düğününe gidiyoruz ve onu ona takıyoruz. Onların da düğünü oldu. Hep peş peşe olduğu için bana kim ne taktıysa ben onu kolumdan çıkarıp gidip taktım.
Gelenler geri gidiyor.
Aa!
Sonra bir dakika, en son gittiğim düğünde gelin ve damat. Neyse gittim, o ara kolumdaki bileziği çıkardım, geline taktık.
He.
Sonra ben döndüm kayınvalidemle kayınvalidemin kayınvalidesine dedim ki ya dedim ben bu gelinle damat dedim tanımıyorum dedim. Bunlar bizim düğünümüze geldiler mi gerçekten dedim. Sonra bana kayınvalidemle kayınvalidesi dönüp ne desinler beğenirsiniz?
Ne dediler?
Ne dedi?
Onlar sana gelmediler. Onlar senin kayınvalidene geldiler. Ona bilezik taktılar diye ben gittim. Bileğimden çıkarıp onlara bilezik taktım.
Aa, inanmıyorum.
Ve ben bunu tabii sonradan taktıktan sonra öğrendim. Ben eğer onu bilseydim yoldan geri dönerdim. Yine o bileziği takmazdım.
Ay şaka gibi ya.
Hayatım sen bir nevi kayınvalidenin borcunu ödemişsin dışarıya.
Aynen öyle. Beni ne alakadar ediyor ya kayınvalidem ya. Benim kocamın annesine takılmış bir şey ya. Şaka gibi yani. Benim eşimin en yakın arkadaşının düğünü oldu. Onlar bize düğünümüzde e, çeyrek taktılar.
He.
Da o ara benim eşim çalışmadığı için hani o ara sıkışıktı. Annesine gitti. Haliyle kime gidecek? Annesine gidecek.
E tabii.
O ara annesine gitti.
Yani normal olan o.
Anne dedi hani böyle böyle arkadaşımın düğünü var. Çeyrek takmam lazım. Sen de varsa bana verebilir misin dedi.
He.
Ee?
Annesi ne dese beğenirsiniz. Bir de aynı evin içindeyiz.
Ne dedi?
Veririm ama borçla.
Aa!
Bize o, ben ilk başta dedim ki herhalde almaz yani. Daha sonrasında benim kayınvalidem o çeyreği çatır çatır elimizden aldı, bir güzel sefasında sürdü ya.
Ay inanmıyorum.
Ve ve asıl komik olan ne biliyor musun?
Ben yani şok oldum gerçekten.
Abi düğünde takılan ne takılar ne paralar benim cebime girmedi ki. Neden düğünü olanlara ben cebimden çıkarıp takıyorum?
Yani ben acımdan ölsem bir lokma ekmek istemezdim onlardan. Hadi götürüp takmayayım gider e, çok yakın arkadaşıma söylerdim.
Vallahi
Durumum yok daha sonra vereceğim derdim.
Yakın arkadaşım bile daha iyi anlar seni ya gerçekten.
Ya tabii ki de.
Vallahi o an öyle gerekti, öyle yapıldı ama yani o şekilde yaklaşması, yapması yani yenilir yutulur şey değil.